Selam arkadaşlar. Bugün şöyle bir tükenmez kalem aldım. Burada yolda ben dayanamadım ve açtım. O yüzden yani kusura bakmayın arkadaşlar. Dün video attım mı ben? Sanırım atmadım. Atmadıysam da özür dilerim arkadaşlar. Çünkü bugün de artık çok sık video atamıyorum. Ama olsun, yine de atacağım çok. Arkadaşlar şöyle göstereyim hemen. Böyle burada mavi yazıyorlar yani. Bu mavi yazıyor. Bu yeşil yazıyor. Çok güzel kalem. Bu kırmızı yazıyor. Bu mor yazıyor. Çok güzel. Bu da pembe yazıyor. Bunların ikisi çok güzel renkler. Bir de şu mor, mavi. Bunların üçü çok güzel renk. Bunlar da güzel ama bunlar daha güzel. Evet, şimdi hemen yazalım bakalım nasıl renkleri. İlk maviden başlayacağım. Evet arkadaşlar, ilk maviden başlayacağım. Açtım, çok güzel. Bir dakika arkadaşlar. Wow. Simli mi yazıyor bu? Hayır, bu simli yazmıyor. Bakın. Rengi şu şekilde. Güzel bir renk. Beğendim. Normal. Renkli bir. Tükenmez kalem. Şoktan aldım burada arkadaşlar bunları. Bulabilirsiniz siz de. Bu rengi beğendim. Şimdi sevmediğim bir renk yeşil. Ama bence güzel bir renk ya. Çünkü açık bir açımen yeşili gibi. Pek sevmeyeceğim sanırım bunu. Ya biraz mavi gibi aslında, yani böyle. Aslında kameradan yani bu yeşil gibi görünüyor, bu mavi gibi görünüyor. Ama aynı bu da mavi gibi görünüyor baktığımızda. Ve sanırım çok iyi boyayamıyor. Ama yine de güzel yani, beğendim. Bu arada arkadaşlar ben bunları 8,5 lira verdim sanırım. Biraz pahalıydı ama değer mi? Değer bence. Evet, şimdi arkadaşlar yine çok sevmediğim bir renk kırmızı. Şöyle şuraya boyayabiliriz. Oo, bu arkadaşlar, pardon, bu pembe gibi boyuyor ama. Arkadaşlar kazıklamışlar ya. Bakın kırmızı değil mi bu renk? Bir de yani aynı şunun bir de renge bak, pembe. Ya kazıklamışlar ya. Ama koyu bir pembe gibi. Kazıkladığı için bu rengi sevmedim. Neyse arkadaşlar, kazıkladılar ama şimdi sıra pembede. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bir parça kopardım. Şöyle.
Bir dakika, ben boyayıp geleyim. Pembe de biraz iyiymiş ama mor gibi görünüyor. Arkadaşlar, şimdi gelelim en sevdiğim renge. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir renk morda. Bir dakika, boyayıp geleyim. Arkadaşlar, mor da böyle bir renk. Umarım videomu beğenmişsiniz. Videomu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.